Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni bir karşınızda. Bugün sizlerle arkadaşlar sevgili Brawl Stars öğretiyorum. Ama Brawl Stars'dan önce Discord öğrettim arkadaşlar. Biraz onda takıldık bayağı. Ee, Discord öğrettim bugün. Merhaba Esra.
Merhaba.
Discord öğrendin mi?
Evet.
Bravo arkadaşlar.
Ama bir dakika ses.
Bir, ha, geliyor sesin, geliyor sesin. Sıkıntı yok, geliyor.
Hayır. Ya senin sesin çok geliyor ya.
Tamam, yapacak bir şey yok. Dur, mikrofonu uzaklaştırayım. Neyse arkadaşlar, bugün Discord öğrettim ilk başta. Onu da bilmiyor tabii, cahil. Sonra bir de Brawl Stars öğreteceğiz şimdi de. Bakalım inşallah Brawl Stars'ı öğretiriz. Ben e, bunun bunda olmayan bir karakter alayım. Artistimiz olsun arkadaşlar. Tamam, hadi hazır ver, hazır ver. Sen Shelly'yi biliyorsun değil mi bak? Anlatmam gerek var mı?
Biliyorum.
Nesini biliyorsun? Bak mesela nesini biliyorsun?
Ya bak yakın durma şeye. Çok sesin geliyor.
Tamam, sen yakından sen yakından vuracağım biliyorsun değil mi? Shelly yakından vurar. Ne yapıyorsun? Bir elin şeyde oynuyorsun. Sol alttaki kısımda olsun. Bir elin öbür tarafta olsun. Anladın mı? Ya ya ikimiz de <laughs> ikimiz de aynı alıyoruz yalnız.
Ben alacağım onu.
Ben aldığım zaman sen de alıyorsun. İki, iki kişilik girdik yani.
E tamam. Biliyorum ama ben alacak.
Anlama gıttık. Önden gitme, anlama. Sen yakından vurman lazım. Uzaktan az vuruyorsun. İlla yakından vuracaksın diye de bir şey yok ama uzaktan daha az vuruyor işte, bu kadar. Kaç kaç adam. Şu adam şey büyük şey bak bak ilaç gibi bir şey var, görüyor musun? İlaç gibi bir şey var. Adam onu alınca daha çok vuruyor. Yerde doğuyor. Sen niye oraya gidiyorsun? Gelsene. Bak onu aldığı zaman daha hız çok vuruyor adam. Daha hızlanıyor. Bak bunu alacağım şimdi, büyüyeceğim. Gel. Gel gel. Gel. Ha. Bak büyüdüm ben. Adam çıkarsa daha hızlı vuracağım. Gel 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 gel. Gel yardıma gel. Yardıma, ölüyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Tam orada dur. Kaç kaç kaç. O şeyden kaç. Adam vur. Vur.
Eyvah.
Sıksana adama.
Ya adam görmüyorum.
Nasıl görmezsin? Ben görüyorum.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Bekle bekle. Bak orada adam var. Çalıda adam var. Ben oradan kaç. Kırmızı şeyden kaç. Benim acil kaçmam lazım.
Yo bunlar ne?
Sen bot gibisin şu an. Bot gibi geziyorsun. Gel şuraya. Savaşıyoruz burada. İkinci bari olalım, ölmeyelim. Gel. Aha aha. Aha şu da öldü mü? Tamam. Şeye git, şeye git. Üste git ha. Onları onları öldür. O şeyi almasın.
Aa, alacağız alacağız.
Gittim gittim.
Yeee, birinci. Ya ben olmasam arkadaşlar alamayacağız. Yemin olsun alamayacağız ya. Yemin olsun alamayacağız ya.
Ya yine bir şeyler yaptım.
Ne yaptın abicim? Gittim dedin öldüm, bir baktım ölmüş.
Ya, ya ben güzel bir şey istiyorum.
He he hadi başla, he başla hadi.
Başka bir savaşçı istiyorum ben.
Ne istiyorsun abicim?
En güzel hangisi?
En güzel Shelly.
Emin misin?
Evet eminim.
Tamam hadi.
Sen istiyorsan kendini bul abicim. Bize niye? Biz benden mi istiyorsun anasını? Bak sen adama bak yakınına girdiği zaman adam seni daha iyi vuruyorsun. Daha çok çabuk azalıyor. Ama uzaktan vurduğun zaman az az azalıyor. Ama sen de uzaktan vur adama gelmesin dibine. Adam sana zaten sen onun dibine gelecek diye bekliyorsun. Bak uzaktan sıkıyorlar. Kaç. Kaç kaç kaç. Ölüyorum ben, ölüyorum.
Ya benim çok yavaş gidiyor.
Yardım et, aşağı in. Ben ölüyorum, aşağı in, ben ölüyorum. Aşağı in.
Ya benim çok yavaş gidiyor.
Ya aşağı in, adam beni öldürüyor. Sık ona sık. Lan bir adam alamadın, adam önümdeydi ya. Yavaş gidecek tabi, hızlı mı gidecek? Allah Allah. Kes o zaman ya, yavaş gidiyor diye alacağına önündeki adama bir sıksan adam ölecekti zaten. Dibindeydi adam. Gel çık çalıdan çık, doğdun doğdun çık. Çalıdan çık, doğdun doğdun çık. Allah kahretsin.
Şey çok bağırıyorsun.
Sen niye hiç sıkmıyorsun? Bir şey diyeceğim. Sen kes de. Sen niye hiç sıkmıyorsun? Kanser ediyorsun ya. Adamlara sıksana. Işınlanmam kalmadı. Sık sık, çalıda adam var, sık.
Biliyorum biliyorum be.
Ya biliyorsun niye adamı sıksana, niye adam bekliyorsun? Davetiye mi? Sarı bas, sarı bas, sarı bas. Helal. Bu, bu büyük büyük bu. Kaç kaç.
Of.
Bekle beni bekle. İki, ikinci olduk en azından. Sen gibi bir kanserle.
Ya bağırma.
Ya nasıl bağırma abicim?
Çok bağırıyorsun.
Çok kanser oynuyorsun.
Oynamam.
Normal oyununa bak sen. Bağırma diyeceğine oyununa bak. Adamlar iki kişi oldu. Ölüyorum. Sen nereye bakıyorsun? Oyununa bakacaksın. Arkadaşlar iki saniye sür.
Evet çok kısa. Tamam dur dur. Bekle.
Ceza almış ya. Ceza almış. Allah'ım çıldırıyor.
Bunu aldım.
Tamam iyi. Tamam iyi. Cidden El Primo mu aldın? El Primo ile oynayabileceğini zannediyor musun?
Evet. Ama Amber olsa daha iyi. Amber'la daha iyi oynarım.
Sen diyor ki Amber.
Tamam bir dahakisinde çıkartacaksın. Onu çıkartmazsan gelmem bir daha oyunlara.
Ee,
Oynamam seninle ayrılırım.
salak Amber yedi yüz elmas. Nasıl çıkartayım? Çıkmıyor zaten, denedik ya.
Olsun. Ben bilmem.
Abici sakız mı alıyoruz? yedi yüz elmas kaç lira? dört yüz elli lira falan bir şey.
Olsun. Benim için bir güzellik yapmalısın.
Duydun mu?
He, benim. Bir daha arkadaşlar sevgili ilk ve son videomuz oluyor. İlk ve son. Çünkü Amber istedi. Amber sanki bakkaldan sakız alıyoruz. Daha yeni gelmiş karakter, çıkma. Çıkmıyor ki. Daha yeni denemedik mi biz Amber şeyini? Gel buraya gel. Kutuları kır, kutuları. Yumruk atarak kırılıyor.
Ya ben ne yapıyorum? Bir dur ya. Gidiyorum yavaş yavaş. Allah Allah.
Kanser ya. Yemin olsun kanser.
Bu nasıl, uzaktan mı yakından mı oluyor?
Bu uzağa gidemezsin. Yumruk atıyor yani. Başka bir şey olmuyor bunda. Yumruk atıyorsun sadece. Bir de sa- sarı vuruşta adam üstüne zıplıyor.
Sadece yumruk mu atıyorsun?
Sen öleceksin yalnız. Adam sen adam vuramıyor, adam sana vuruyor. Öyle durumlarda genellikle kaçılır ama.
Allah.
Ya geç nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Yeşil olan var mı? Ha, tamam bunu al bak. Bununla da sopa. Bu da yakından vuruyor. Hadi hadi başla hadi bakalım.
Ya.
Hadi başla hadi.
Uzaktan vuran yok mu?
Ya sen al inde inde en basit karakter. Sen uzaktan vurabilecek misin abicim?
Evet.
Ya git hadi bas. Hadi al. Al şunu hadi. Arkadaşlar iki saniyede kanser oluyorsunuz. Sıkıntı yok yani. Kanser oldum ben. Siz de izleyerek kanser oluyorsunuz zaten. Bir şey yok. Gel hadi gel. Şuna şuna şeyi çakacaksın. Kutulara hızlı hızlı gidersek. Ya şunu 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 şunu. Beni takip etsen çok uzaklaşma abicim. Kır, at şuna, bas bas bas. Dibine durmana gerek yok bak böyle. Var e, sol elin var ya sana diyorum.
Hı hı.
E, sol elin o mavi yerde sürekli kalsın. Bırakıp bırakıp şeyi çekip durma yani. Anladın mı beni?
Hayır zaten öyle.
Ha, e, arada duruyor. Neden duruyor? Çok yaklaşma bak. O seni uzaktan vurur. Sen çalıda beklesene. Sen çalıda beklesen iyi olur. Kaç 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 kaç. Kaç. Belki alırız lan. Kaç.
Bir dakika internet.
Gösterme. O uzaktan vuruyor. O uzaktan vuruyor. Kaç. Uzaktan vuruyor. Ne interneti? yirmi iki Allah. <laughs> Arkadaşlar ağlıyorum şu an. Bir de Amber ister. Kör. Kör bir de Amber istiyor. Allah'ım ya. Kesin.
Ya ben de suç yok. Oyuncu çirkin, ne yapayım ya?
Ya.
Savaşçı kötü oynuyor.
Tamam çekil. Tamam çekil. Başka karakter. Git şeyle al. Git şeyle al. Şeyle al. Şeyle al.
Tamam.
Aldın mı? Bak şimdi bu bu karakterle nasıl oynanıyor göreceksin şimdi.
Evet.
Hazır ver de girelim. Sen de bir dahaki videoda bir versus bir açacağız, seni gömeceğim. Seni gömeceğim abicim.
Yürü git ya. Sen gömersin.
Gel. Sana biteceğim. Gel gel bak bu karakter nasıl oynanıyor. Ben, takip et, takip et, takip et. Lanet na takip et. Bu adam direkt beni vurdu. Bekle bekle. Üstten dolaşsana üstten. Heh. Oradan buraya gel. O kutuları bizim almamız lazım. İki tane bir kutu.
Boom, boom. Tamam bak vur onu vur git işte git vur devam et devam et devam et. Vur devam et vur devam et.
<laughs> Ya.
Ben kaçar ben kaçar arkadaşlar.
Al öleceksin şimdi.
Tamam bir daha bir daha tekrar oyna de tekrar oyna de. Sana göstereceğim Bibi ile. En azından bir, bir insan öldürdüm. Tekrar oyna desene. En azından en, en azından bir kişi öldürdüm abiciğim.
Ya dedim ya dedim.
Hadi uza. Hadi sana göre gideceğiz. Bir kere de sen de tarif et nereye gideceğimizi.
Tamam. Şimdi bunları vuracağız.
Helal olsun. İnanılmaz. İnanılmaz. Telefon tecavüz ediyorsun herhalde. Gel. Gel gel. Buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun? Ben tamam. Sen bir de biraz daha fazla konuşsana. Videodayız da hani. Sen tarif ediyorsun bir de yere.
Ben
Susuyorsun ama sadece. Tebrik ederim.
konuşmayacağım. Çünkü konuştukça kızıyorsun. Yani şey bozduruyorsun.
Abicim sen sen tarif ediyorsun. E, bağıracağım tabii, oynamayı bilmiyorum çünkü. Oynamayı bağırarak öğretiyorum şu an. Seni takip ediyorum şu an bak. En son. Bravo bravo şu an.
Nerede?
Şu an adam öldü bravo. Sarı vur sarı sarı sarı. Aa kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 arkana bakma. beş kişi şu an ölürsek sonuncu oluruz. Ölürsek sonuncu oluruz.
Eyvah.
Bekle dört takım kaldı bekle. Çalıya saklan çalıya şu an görünüyor ha. Böyle dur. Ananı avradını. Lan tam saklan sakın çıkma. Sakın çıkma seni görmedi. Biraz daha öne gel. Arka, çünkü arkadan şey geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Yeşil şeyler can azaltıyor. Heh.
Tamam.
Tamam biraz daha gel. Biraz o şeyi almaya git.
Ha geldi.
Ya doğan şeyi almaya gidecektin. Yanlış yere gidiyorsun ya. Oo. Sen niye köşeye sıkışıyorsun?
Ay ya.
Boom. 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 En azından bir adam öldürdüm. Sen gibi kör müyüm ben?
Aferin.
Sen gibi kör müyüm ben? Hadi bir daha, hadi bir daha. Bu sefer alacağız. Dur.
Hazır. Ay.
Hazır ver hadi. Allah'ın körü. Bir dahaki videoda arkadaşlar bir versus bir açacağız. Büyük iddialı görecek. Amber bu arada sana almam ha, haberin olsun. Sen gibi bir köre Amber çok yani.
Kırsana şeyleri. Niye etrafında geziyorsun? Gel şuraya gel. Gel. Buradaki şeyleri. Alsak daha mantıklı değil mi? Kır kır sık, uzaktan da can azaltıyor. İlla dibine gitmene gerek yok yani her şey için. Sadece dibinden daha iyi vuruyorsun, bu kadar ya. Oha oha. Ha şunu biz alacağız. Gel şuraya, beni destek çık. Gel şuraya. Ölüyorum, gelsene. Of, adam seni tek atışta öldürecek.
İlk sen ölmüşsün.
Lan iki kişi de aldılar. Gir abi, son kez arkadaşlar, son kez kanser oldum.
Ya bağır.
Daha ilk oyunda kanser oldum ya. Daha ilk videoda kanser oldum. Daha seri birdeyiz ya. Şu oyunu aç, o kendin gir oyna ya. Hazır da hazır.
Oynamayacağım işte ya. Oynamayacağım.
Kanser etti arkadaşlar. Sanki zorla oynatıyoruz.
Evet.
<laughs> Doğru. Tamam kardeşim, o zaman çıkma. Ben başka kızı bulurum. Brawl Stars oynayacak. Allah Allah.
E tamam bul o zaman.
Senden ayrılır, başkası oynarım. Sen çok umurumda yani.
Tamam.
Kaçsana, kaçsana, uzaktan vuruyor. Duvarların arkasına geçsene, ne yapıyorsun? Bak ben nasıl kaçıyorum bak. Adam resmen sıkış, sıkıştı mı?
Sıkıştım ama. Evet.
Şöyle, hadi artık doğacaksan doğ ya. Kaç saniye geçti, ben ölmeye başladım. Hadi artık vur şuna, vur. Sarı vuruş, sarı vuruş. Tamam kaç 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 kaç. Lan kaç, niye adamın üstüne gidiyor, kaçsana. yedi saniye sonra doğacağım ya, kaç. Uzaklaş oradan. Seni öldürecek. dört, üç, iki, hadi ölme ölme, Allah için ölme. Sık, hiç sıka, sıkmadı.
Oo.
Sen niye sıkmadan kaçıyorsun? Sıkarak da kaçılabiliyor kardeşim. Bak ben hem sıkıyorum hem kaçıyorum bak. Görüyorsun değil mi? Bak. Allah'ım ne kadar kanser ya. Dibindeki şeyi öldürmedi. Kaçtı sadece. Sıkarak da kaçılabiliyor. Allah kahretsin. Gel buraya dar. Oradan geçelim. Adamlar geliyor. Uyan uyan. Adamlar geliyor. Allah'ım öldü ya.
Hih.
Allah'ın kanseri öldü ya. Kanser ya. Bak ben hem sıkıyorum hem kaçıyorum. Bu kadar basit ya. Bunun uzatacak bir şey yok. Sıkarak da kaçılabiliyor. Lan o niye oraya? Vur şunu, vur. Vur. Ya dibinde adam, vursana.
Ya görmedim ben onu.
Ya neyine görmüyorsun ekranda koskoca ya. Abi çıldırdım, yemin olsun çıldırdım. Çıldırdım yemin olsun. Hayatımda bu kadar kör bir insan görmedim. Neyine görmüyorsun, adam ekranda zaten.
Bağırma artık ya, bağırma. Vallahi bağırma. Çıkacağım şimdi.
Çıkarsan çık, Allah için çıkarsan çık ya. Allah için arkadaşlar kanser oldum ya. yirmi dakikada bir insanın nasıl sinir seviyesi, ateşini yükseltti, yemin olsun ateşini.
Tam çıkıyorum ben. Yanında oyna.
<laughs> Dibinde adama görmedim diyor. Adam zaten dibinde, görecek bir şey yok. Basma tuşuna bassa, sıkma tuşuna bassa adam zaten ölecek ya.
Görmene gerek bile yok yani.
Oynuyorum. Ya bağırma, bağırma, bağırma. Birincisi bu. İkincisi oynayamıyorum demek ki, anlamıyor musun?
Abicim. Bunu var ya, bir şey diyeceğim. Bunu var ya. Bunu yani nasıl desem, kör, kulaksız bir adam bile o adam öldürür ya. Sadece sıkacağım, bunun bir şey yok. O kırmızı tuşa bastım zaten en yakındaki adamı vuruyor. Bu kadar adamın bin sekiz yüz canlı mı ne var arkadaşlar? Görmedim diyor. Görecek bir şey yok. Adam zaten dibinde. Sadece ateş etme tuşuna basman yeterli ya. Kanser oldum. Allah kahretsin, kanser oldum ya. Yemin olsun böyle bir şey yok ya. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum videoda. Azıcık daha video uzarsa çünkü kötü şeyler olur burada. Cidden çok kötü kanser oldum. Allah, bu kadar kötü oynayanı daha hayatımda hiçbir şey görmedim ya. Bu kadar hangi her küçüklüğümden beri bu kadar kötü oynayan biri görmedim. Küçüklüğümden beri herhangi bir oyunu, herhangi bir oyunu bu kadar kötü oynayan görmemiştim.